Selamün aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine şöyle alışverişe geldim. Lidl'deyim, reklam değil. Şöyle yorganlar gelmiş. 12.99'a. 49'dan diyor. 12.99'a. Haydi be. Şimdi 49 euro edecek bir yorganmış. En fazla. İşte 10 euro ya da 12 euro edecek bir yorgan. Yani abartıyorlar bunlar da. Ondan ona düştü diye millete. Yastıklar da 25 eurodan, yani 24.99'dan 7.99'a düşmüş. 100 gram elyaf var içinde. Hepsi palavra. Şöyle spor ayakkabıları gelmiş çocuklar için. Şöyle kuş tüyü yastıklar var. Onlar da 29.90'dan 9.90'a düşmüş. Gerçekten hepsi palavra. Ben geçen aldım daha. Ne zamandı? Cuma günüydü galiba. 10 euroya aldım. Bir başka yerden. Aynısı. Çok abartılı yapıyorlar. Yani normal fiyatlar onların 10 euro, 12 euro en fazla. Öyle. Zaten hiçbir zaman etiket hani düştü diye öyle şeylerde bu çoğu şey gerçek değil yani. Normal fiyatına düştü diye aynı fiyata bırakıyorlar. Üstte bayağı bir yüksek fiyat yazıyorlar. Her zaman öyle. Yani gerçek fiyatları normal ucuzlamış gibi gösterilen fiyatları çoğunun. Şey aldım, ne aldım ben arkadaşlar? Şöyle hani geçen bir vlogumda belirtmiştim. Şöyle paket yapıyorlar. İçinde hani ne varsa bilmiyorum. Şöyle ne kadar? 3 euro.
Ne çıkarsa içinden ama bunun içindekiler mesela şu üzüm 1.49. Şimdi baktım. Şu zaten öyle aynı 1.49. Domatesler 1.50 yine. Şöyle şunlar 1 euro. Baktım oraya. Şöyle kapya biberler var. Onlar 1 euro. Yani burada hani 3 euro, 3 euroyu aldım. Burada en az 10 euroluk bir şeyler var, ürünler var. Şöyle domates, soğan, işte un, yumurta, onları aldım. Başka ne alırsam bir bakayım, dolanacağım. Siz de neler yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz? Nerelerden izliyorsanız yazarsanız sevinirim. Şöyle şu tarafa geçeyim. Şuradan saç için bir yumuşatıcı alacağım. Böyle yine bu taraflara geldim. Şöyle kesme tahtaları var. 7 euroya. Şöyle süzgeç. Onlardan gelmiş. 7.99. Şöyle yine bahçe ürünlerinden işte bir şeyler var. O tarafta böyle. Şöyle bu taraflara geçelim. Şöyle ufak tefek bir şeyler daha alacağım. Ondan sonra kasaya gidelim arkadaşlar. Haydi bakayım beraber. Oğlum beni bıraktı. Dışarıda bekliyor. Arabayla geldim. Gereken de biraz hatta dışarıda çekim yaptım ama şöyle taslar gelmiş. Kaseler. 20 euro. Şu bir tane. Pi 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 pi. Şuna 20 euro ver falan. Bilmiyorum parası mı boldur acaba? Ne bileyim şuna. İyice saçmaladılar. Şöyle dolanıyorum. Ekmek alacaktım. İstediğim ekmekten de daha fırından çıkmamış. Şurada ileride daha kapıları var. Ha, orada gözüküyor. Orada fırın var içeride. Orada. İşte herhalde sesi geliyor. Onu çıkartacaklar da onu bekliyorum. Ondan da alayım da ondan sonra hemen kasaya. Bu taraftan bir şey almayacağım.
Burada marketten, Alman marketinden aldıklarımı oğlum zaten arabayla götürmüştü beni. Aslında ben yürüyecektim. Baktım oğluma rastladım. Aldı marketin oraya bıraktı. Ben alışverişi yaptım. Orada dışarıda bekledi kendisi. Onlar öteberi aldıklarımı, malzemelerimi arabayla götürdü. Ben de ekmek falan alacaktım. Türk marketine, Arap marketine girdim. Oradan somon bir de simit aldım. Ay, şöyle torbamı alayım da. Onları aldım. Kaşar peyniri, yani salamura peyniri var ya suyun içinde. Ondan aldım. Kahvaltı yapacağız. Kahvaltılık bir şeyler aldım. Ben önce şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Öyle. Hava rüzgarlı. Şöyle kapalı hava. Akşam yağmur yağdı. Bayağı bir soğuktu akşam. Şimdi biraz daha biraz ılımlı ama yine de soğuk yani. Bir türlü ısınmadı havalar. Bir gün güneş olsa zaten öbürsü gün hemen ya da işte akşamüstü hava bir anda değişiyor. Ha, baharı bitirdik, yaza girdik neredeyse. Şöyle arkadaşlar. Yağmur yağınca polenler biraz gitmiş polenler, yoksa bu rüzgarda insanın ağzına yüzüne yapışıyor. Eve varana kadar gözlerim doluyor, gözlerim, ağzım, burnum polen yapışıyor. Bugün şükür hani uçuşmuyorlar. Hep yapışmışlar yerlere. Erken saatlerde, saat 9'da çıktım evden. Saat 10'a geliyor şimdi. Şöyle. Şuralarda okul var. Kreşler var. Çocuk yuvaları. Şurası spor sahası zaten. Burada futbol oynuyorlar. Ağaçlardan gözükmüyor da. Vallahi arkadaşlar hani kahvaltı hazırlarken ya da yemek yaparken fazla müsait olmadığım için hani çok da çekim yapamıyorum.
Hani kahvaltının ya bittiği anı ya da işte masaya koyduğum anları anca çekebiliyorum. Böyle arkadaşlar, burası böyle işte kapalı hava, rüzgarlı. Bizim eve doğru yaklaştıkça daha bir rüzgar alıyor. Hadi ben burada kapatayım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kanalımda kalın. Videolarımı da izleyip beğeni, yorum yaparsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eve geldim arkadaşlar. Şöyle. Hani dedim ya, oraya pakete bırakıyorlar. İçinde hani ne var bilemiyorsun. 3 euro. Ne varmış içinde? Şimdi çıkartalım. Şöyle bir tane marul var. İçinde bir tane elma var. Kayısı, avokado, tatlı kırmızı patatesten var. Şöyle. Yani burası 1 kilodan fazla. Şöyle şu malzemeler. Bir tane de limon var içinde. Başka ne varmış? Şöyle üzüm var. 500 gram. Şöyle domates var, çili. Şöyle kapya biber var. Bir paket. Şöyle ahududu mu budur nedir? Bundan var. Bir tane salatalık. Ondan sonra bir paket kapya biber daha. Yani burası en az 10 eurodan fazla, yani 15 euro falan var. Yani markete gittim dedim ya. Arap marketine gittim ama Türk ürünler var ama bu Arap peyniri. Bundan aldım böyle. Hani bizde yapıyorlar ya salamura, tuzlu böyle ondan aldım. Şöyle iki tane sos aldım oradan. Arap market ama her şeye bütün Türk ürünü çoğu. Şöyle salatalık aldım taze. Ve bir tane yufka aldım. Börek yapmak için. Şöyle domates aldım. Bir tane de somun aldım. Yani gerçekten çok uygun. Hani ben böyle olduğunu bilsem hani alırdım. İşte kocaman 3 euro, içinden bayağı bir şeyler çıktı. Hani reklam değildir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Böyle bayağı bir ürün çıktı. Hani ondan iki paket alsan içinde çeşit çeşit ürünler var. Yani bayağı bir şeyler çıktı gördünüz. Öyle.